Sevgili gençler, Kent Orman Yaşam Atölyesi'nde multidisipliner mekansal planlama eğitimini Eylül ayında gerçekleştirmiştik. Katılan arkadaşlarınızla Türkiye'de bir ilke imza attık. Şimdi yeni oturum için harika bir haberim var. Multidisipliner mekansal planlama eğitiminin yenisini Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yapacağız. Girne Belediyesi ve Doğu Akdeniz Üniversitesi Kentsel Araştırmalar ve Geliştirme Merkezi'nin işbirliğiyle gerçekleştireceğiz. 19-23 Şubat 2025 tarihlerinde gerçekleşecek olan eğitimimiz için Türkiye'den şehir ve bölge planlama ile orman mühendisliği öğrencileri bizimle gelecek. Mimarlık ve peyzaj mimarlığı bölümü öğrencileri ise Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde eğitim gören üniversitelerden katılacak. Bu heyecanla beklediğiniz yüzlerce mesaj alıyorum eğitim için. Şehir bölge planlama ve orman mühendisliği öğrencilerinden başvuru yapmak isteyenler lütfen Kent Orman Yaşam Atölyesi'nin Instagram sayfasından direkt mesaj gönderebilirler. Şimdiden hepinize iyi yıllar diliyorum. Hoşça kalın.